Şimdi hocalar çıkıyorlar, diyorlar ki kiliseye gidersin. Komşu Ermeni öldü, kiliseye gider miyim cenazesine? Gidersin diyor. Mezarına da gider miyim? Gidersin diyor. Fatiha okur muyum? E çüş diyor, o kadar da değil diyor. E ne yapayım diyor, herkese affet dersin diyor. E sana da çüş yani şimdi. Herkes af olur mu ya? Kafir af olur mu? Kadir Gecesi Yahudi af olur mu? Olmaz. Kafir olarak ölmüş insana dua edilir mi? He? Bir kafire dua eden Allah muhafaza kafir olur. Ama yaşayan kafirlere edilir mi? Edilir. Ya Rabbi hidayet et. Ya Rabbi ıslah et, iman nasip et. Tamam. E, gavur ölmüş. Buna şimdi Ya Rabbi bunu affet dedin, insan kafir olur ya. Bunu adam fetva veriyor. Bu millet de dinliyor. Ne yapacağız şimdi? Televizyonlarda sabah akşam. Doğru şeyler çok konuşuluyor. Arada bir bozuk fikir, itikat saplanınca milletin kafasına kurtar bakalım sonra. Nasıl temizleyeceksin? Adam diyor ben hocadan duydum ya. Ondan sonra bayram sabahı seyret. Gavur maşatlıkları dolur, bizimkiler Fatiha okumaya başlarlar. Tabii bizde de özenti çok. Geçen benim çok sene evvel cemaattan biri dedi. Şu ok meydanda dolanırken dedi, kapıyı da açık buldum dedi. Orada gavur mezarlığı var şu işte. Bir girdim içeri dedi, bir de baktım. Bir de Fatiha içimden geldi dedi böyle. Dedim sen nasıl adamsın ya? Gavurlara Fatiha okuyorsun sen ya. Allah! Onun için ehli sünnet itikadını muhafaza edeceksin. Yoksa belayı bulursun, Allah muhafaza etsin. Bunları anlatın birbirinize, millete anlatın, uyandırın.